Bir gün gelecek hiç gitmeyeceğim.
Söz mü?
Söz. Tek gayem seni mutlu etmek olacak.
Ben zaten mutluyum Hakim Hanım. Kalmak gitmekten zormuş. Daha fazla yaramı kanatma. Gel seni eve bırakayım.
E, yok. Yok olmaz.
Neden?
Gerek yok, ben giderim. Bakma bana öyle. Ben istemez miyim yanında beş dakika daha fazla kalmayı? Ama geçen gece az kalsın babama yakalanıyorduk. Bizi yan yana görürse ölür. O yüzden bırak kendim gideyim.
Korkuyorsun.
Korkuyorum. Ona bir şey olmasından, aramızın tekrar kötüleşmesinden çok korkuyorum Mahir. O da benim babam. Anlıyorsun değil mi?
Tamam. Dikkatli ol abi göz.
Sen de.
Ne oluyor?
Yalvarırım Mahir. Yalvarırım bu kez de tut sözünü. Beni sensiz bırakma. Hayalde olsa ben çok sevdim evlatlarımızı. Beni onlarsız bırakma. Bana bir aile ver.
Hadi git, hadi git, hadi git.